Merhaba, haftalık bültenimize hoş geldiniz. 27 Ocak 3 Şubat haftasında Almanya ve Avrupa'da gündemi belirleyen en önemli gelişmeleri sizler için derledik. Almanya'da göç yasası krizi bu haftanın gündemi oldu. Federal Meclis'te tarihi bir kriz yaşandı. CDU-CSU'nun sunduğu sığınmacı politikalarını sertleştirme yasası AfD desteğiyle kabul edildi ve bu oylama Almanya siyasetinde büyük bir kırılmaya neden oldu. Peki yasaya baktığımız zaman bu yasa neyi getiriyordu? Yeni yasa kapsamında sınır dışı süreçleri hızlandırılacak ve yasa dışı göçmenler göz altında tutulabilecek. Federal polis kaçak göçmenleri anında sınır dışı edebilecek ve kimlik belgesi olmayan sığınmacılara giriş yasağı getirilecek. Suç işleyen göçmenlerin sınır dışı edilmesi kolaylaştırılacak. Ancak bu yasanın en büyük tartışma yaratan noktası CDU'nun AfD ile aynı safta yer almasıydı. SPD ve Yeşiller CDU'yu aşırı sağcılarla işbirliği yapmakla suçladı. Oylama sadece Almanya'da değil, Avrupa genelinde de büyük yankı uyandırdı. AfD'li Bernd Baumann, CDU lideri Friedrich Merz'i AfD'yi kopyalamakla suçladı. Mecliste tansiyonlar yükselirken Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, CDU ve FDP'yi AfD ile yasa geçirmemeye çağırdı. Baerbock, "Avrupa Almanya'ya bakıyor" diyerek geçen hafta AfD milletvekillerinin kutlama yapmasını utanç verici olarak değerlendirdi. CDU lideri Friedrich Merz, AfD ile işbirliği yaptığı iddialarını reddetti. "Bizi yok etmek isteyen bir partiye el uzattığımızı düşünmüyorsunuz herhalde" diyerek iddialara sert çıktı. Ancak SPD, Merz'in AfD'ye dolaylı destek verdiğini savunarak yasa tasarısının geri çekilmesini talep etti. Ve meclisteki en büyük değişim FDP'den geldi. Başkan Christian Dürr, SPD ve Yeşillerin sığınma reformlarını reddetmesi nedeniyle FDP, birlik partileriyle hareket etme kararı aldı. Sonrasında ise Bundestag göçü sınırlamayı hedefleyen akını sınırlama yasasını 338 evete karşı 349 hayır oyuyla reddetti. Bu yasanın reddedilmesi Almanya'nın demokratik değerlerine ve insan haklarına bağlılığını gösteren önemli bir adım oldu. Özellikle aile birleşimi gibi temel hakların kısıtlanması sosyal ve insani değerlere bağdaşmazdı. Ayrıca aşırı sağcı gruplarla işbirliği yapılması demokratik sisteme zarar verebilir. Yasanın iptali göçmenlerin haklarını savunanlar için bir zaferdir ve Almanya'nın daha kapsayıcı bir göç politikası geliştirme yolunda adım atması gerektiğini ortaya koyuyor. Almanya'nın eski başbakanı Angela Merkel de sessizliğini bozarak CDU lideri Friedrich Merz'e yanlış yaptı ifadesini kullandı. Merkel, Merz'in Kasım 2024'te çoğunluk yalnızca merkez partilerde aranmalı sözünü hatırlatarak meclis oylamasında AfD ile sağlanan çoğunluğun büyük bir hata olduğunu söyledi. Bu devletin siyasi sorumluluğunu zedeleyen bir adımdır diyerek CDU'nun aşırı sağ yaklaşımını açıkça eleştirdi. AfD'nin başbakan adayı Alice Weidel, muhafazakar bir halk partisinin çöküşüne tanıklık ettiklerini söyledi. CDU-CSU'nun başkan adayı Merz mi yoksa eski başkan Angela Merkel mi ifadelerini kullandı. Hafta sonu Almanya'da aşırı sağcılığa karşı geniş katılım protestolar düzenlendi. Özellikle Berlin'de güvenlik duvarı için gösteri başlıklı mitinge 250 bin kişi katıldı. CDU ve AfD'nin Bundestag'daki ortak göç politikası önergesi sonrasında tetiklendi. Almanya ekonomisi 2024'ün dördüncü çeyreğinde %0,2 küçülerek beklenenden daha kötü bir performans sergiledi. Resesyon beklentisi ekonomi çevrelerinde alarm zillerini çaldırıyor. 2023'te %0,3 küçülen ekonomi 2024'te de %0,2 daralarak son 20 yılın en uzun durgunluğunu yaşadı. Sanayi üretimi düştü, ihracat zayıfladı, yatırımlar azaldı, konut sektörü krizden etkilendi ve tüketici harcamaları beklenenden düşük oldu. Ve Almanya'da yoksulluk riski altında yaşayanların sayısında artış yaşandı. Tek başına yaşayan bir birey için yoksulluk sınırı aylık net 1378 euro olarak belirlenirken 4 kişilik bir ailenin sınırı ise 2893 euro olarak açıklandı. Ortalama gelirin %60'ın altında kazanan herkes yoksulluk riskiyle karşı karşıya kabul ediliyor. Almanya'da sağ popülist AfD Partisi'nin gençlik örgütü Genç Alternativ, Anayasayı Koruma Federal Ofisi tarafından aşırı sağcı olarak sınıflandırılmasının ardından kendini feshetme kararı aldı. Yeni bir gençlik yapılanmasının kurulması planlanıyor. Fesih kararı AfD'nin parti tüzüğünde yapılan değişiklikle Junge Alternative'nin yerinde AfD'ye daha bağlı bir örgütün oluşturulması öngörülüyor. Kongre için halk tarafından çeşitli protestolar düzenlendi. Eski Federal Cumhurbaşkanı Horst Köhler'in vefatı Almanya siyasetinde derin bir üzüntü yarattı. Köhler'in hem Almanya hem de uluslararası arenaya yaptığı önemli katkılar anıldı. Federal Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier onun ülke için büyük bir şans olduğu vurgularken eski başkan Angela Merkel ise Köhler'in iyimser ve cesur yaklaşımına dikkat çekti. Afrika'ya olan bağlılığı ve Almanya'yı fikirler ülkesi olarak tanımlamasıyla hatırlatan Köhler 81 yaşında hayatını kaybetti. Almanya'daki hastaneler mali çöküşün eşiğinde. Toplam bütçe açığı 14 milyar euroyu aştı. Hastanelerin %80'i zarar ediyor. Özellikle küçük hastaneler iflas tehlikesiyle karşı karşıya. Alman Hastaneler Birliği Başkanı Gerald Gass, hastaların da doğrudan etkilendiğini belirterek durum her zamankinden daha dramatik dedi.
Almanya'daki sağlık çalışanları her gün 3 saatini kağıt işleriyle harcıyor. Aşırı bürokrasi nedeniyle sağlık sektöründe 60 bin doktorluk potansiyel iş gücü kayboluyor. Eğer gereksiz evrak işleri azaltılsa 20 binden fazla doktor ve 50 bin bakım personeli hasta bakımı için daha fazla zaman ayırabilir. Bu kriz sağlık sisteminde radikal değişiklikler yapılmazsa hastanelerin kapanmaya zorlanacağı sinyalini veriyor. Sırbistan Başbakanı Milos Vucevic, Novi Sad'daki tren istasyonunda meydana gelen ve 15 kişinin hayatını kaybettiği kazanın ardından hükümete yönelik artan tepkiler nedeniyle istifa ettiğini açıkladı. Brüksel'de AB yetkilileri Trump'ın yemin törenindeki sert söylemlerine sessiz kaldı. AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Davos'taki konuşmasında Trump'tan bahsetmemeyi tercih etti. Almanya Başbakanı Olaf Scholz ise soğukkanlı davranılması gerektiğini ancak AB'nin pasif bir tutum sergilememesi gerektiğini vurguladı. Trump'ın Paris İklim Anlaşması ve Dünya Sağlık Örgütü'nden çekilme kararları Avrupa'da tepkilere yol açsa da ABD liderleri bu konuda büyük bir karşı çıkış sergilemedi. Bu haftaki bültenimizin sonuna geldik. Haftanın tüm detayları ve gelişmeleri için bizi takip etmeye devam edin.